Ben Alp.
Ben Kerem.
Oyunumuzun adı Satranç Yarışı. Oyunun amacı satranç taşlarının hamlelerini öğretmek. Kimi kesmişim? Arabanı A5 karesine götür. O vezir. Düz gider.
Dilini burnuna değdirmeye çalış.
Evet, tebrik ediyoruz. Arabanla atın hareketi gibi giderek bir kez daha oyna. Hop.
Çapraz gider, çapraz yer.
Sensin. 10 saniye süresince kahkaha at. <laughs> En çok biz bu kartı sevdik.
Bir şarkı söyle olmaz. Ben söylemem.
Kerem prensipleri var. Kerem şarkı söylemez.
Üç kez kuş gibi kuş sesi gel.
Ne biçim kuş? <laughs>